صلوا على رسولنا محمد صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحل لقدة من لساني يفقه قولي ويفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكل انسان ألزمناه ضَائِرَهُ في عنقه. ونخرج له يوم القيامه كتابا يلقاه منشورا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ve le bekeytum kesira. Sadaka Rasulullah fi ma kal ev kal. Pek aziz ve muhterem mümin kardeşler. Bizleri yoktan var eden, sonsuz derecede nimetler veren iman, İslam, Kur'an ehli kılıp Hz. Muhammed Mustafa'sı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi yapan alemlerin yüce Rabbi, zerre ve kürrelerin maliki Mevla-i Zülcelal'imize sonsuz derecede hamd ediyoruz. Onun sevgili ve seçkin Resulü, alemlere rahmet olarak göndermiş olduğu Peygamberimiz Efendimiz'e de salat ve selamlar gönderiyoruz. <laughs> Cenab-ı Hak Celle Celaluhu rızasına uygun güzel davranışlara, güzel amellere yönetsin o amelleri bize sevdirsin kardeşlerim. İçimizden gele gele istek ve arzu içerisinde Cenab-ı Hakk'a yönelmeyi, salih ameller işlemeyi, bu güzelliklerle de kendisine iman ve İslam ehli olarak kavuşmayı hepimize lütfedip ihsan buyursun. Zaten başka arzusu ne olabilir? Değil mi insanın mümin kardeşlerim? İman etmiş kişi, Rabbine gönül vermiş insan... Rabbinin rızasını arzu etmiş olarak... Yaşayan kimse... Ahiret yurduna... O güzellikler içerisinde... Kavuşmak ister... Hani meleklerin... Selamun aleyküm tıbtüm... Fedhuluha halidin... İfadesi ne kadar güzel... Selam olsun sizin üzerinize... Ne mutlu sizlere... Ne mübarek insanlarsınız demek ki siz... Girin şu cennetlere... Hem de öyle girin ki ebediyen kalmak üzere girin diyor değil mi? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu o güzel davete ve çağrıya inşallah layık olanlardan ve o güzelliğe ulaşanlardan eylesin muhterem kardeşlerim. İnsan dünya hayatında tabii ki imtihan aleminde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu her haliyle bizi imtihan ediyor. İmtihan dünyası yapılan her şey kayıt altına alınıyor kardeşler. Hiçbir şey dışarıda tutulmuyor. Rabbimiz ayetlerinde bu manayı bize haber veriyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem efendimiz mübarek sözlerinde hepsini bildiriyor. Ama kulak vermek önemli. Hani kulağını açan insan, değer veren insan. Allah'ın ayetlerini duyduğu zaman imanı bir kat daha artan insan. اِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَاِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ عَيَاتُهُ زَادَتْهُمْ اِمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ Bu ayeti kerime prensibimiz olsun inşallah. Çünkü mümin kardeşlerim, iman ehli insanın, mümin kimsenin halini, derecesini ve durumunu bize haber veren, ölçüsünü haber veren, Allah katındaki yüksek iman hakikatini haber veren ayeti kerime müminler ancak şu kimselerdir ki Allah denildiği zaman yürekleri ürperir diyordu Cenab-ı Hak. Ayeti kerimeler ona okunduğu zaman imanlarını o ayetler bir kat daha artırır. İnancı daha da pekişir ve Rabbine tevekkül eder sadece gerçek müminler buymuş hiç unutmuyoruz. Hep tekrar ediyoruz bu güzel ayeti kerimedeki o çok önemli dereceyi, tarifi, ölçüyü yakalama gayreti ve çabası içerisinde olacağız. Rabbimize iltica ediyoruz. Cenab-ı Hak bu güzelliği, bu hali, bu eşsizliği, bu dereceyi hepimize lütfeylesin muhterem kardeşlerim. Başta okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak Celle Celaluhu öyle buyuruyor ve külli insanin elzemnahu dairahu fi unuqi. Her insanın amel defterini onun boynuna astık diyor Cenab-ı Hak. Aman ya Rabbi. Boynumuzda bir amel defteri mümin kardeşlerim. Nereye gidersek amel defteri bizimle. Gecemiz gündüzümüzde. Sabahımız akşamımızda. Öğlemiz ikindimizde. Her vakit, her an. Nerede? ne şekilde olursak olalım bizi kaydeden bir defter ve onun kerim olan melekleri yazıcıları kiramen katibin hiçbir şeyi göz ardı etmeden Cenab-ı Hak onlara yazdırma imkanını vermiş mümin kardeşlerim yazma geçme hesap tutma imkanını vermiş emrini vermiş onlar bunu seve seve yaparlar. Ama seve seve yaparlar derken onların severek yazdıkları bir şey mümin kardeşlerim Allah'ın emirleri tabii ki onlar için en öncelikli onu yaparlar. Ama severek yazdıkları şey de insanın salih amelleri. Hoşnut olmadan yazdıkları şey ise şerleri mümin kardeşlerim. Yanlışları, hataları. Rabbimiz onları İnşallah Teala bizlerden uzak tutsun, nefislerimizi oralara doğru yönlendirmesin. Yanlışlarımız oluyor ama tevbe ve istiğfarla da silme imkanını ve güzelliğini bizlere istek ve ve gayretini nasip ve müyesser kılsın kardeşler. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelgahu menşura. Ya ya insan için kıyamet gününde onu Açılmış, serpilmiş, önüne konmuş bir vaziyet içerisinde çıkaracağız diyor Cenab-ı Hak. Herkesin kitabı çıkacak bir kitap. O gün gözlerinin önüne serilecek. Nedir bu? Hani ne varsa hepsini kaydetmiş diyecek ya mümin kardeşlerim. Evet küçük büyük her şey orada kendisini göstermiş olacak işte öylesine bir kitap mümin kardeşlerim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sağımızdan almayı nasip ve müyesser kılsın diye Allahu Zül Celalimize dua edelim. Sağından alanlara ne mutlu ayeti kerimelerde hep müjde gelir onlar için. Sağından alan müminler. Ashabı yemin. Öteki ashabı şimal. Solundan ya da sırtından alan insanlar. Zorluk içerisinde. Sıkıntı ve ızdırap içerisinde. Rabbimiz muhafaza etsin. iman ehli İslam ehli, Kur'an ehli, salih amel sahibi olarak sağımızdan almayı cenab Hak hepimize nasip ve müyesser kılsın muhterem kardeşlerim. Evet, o gün insan için o amel defteri her şeyi açığa dökecek. İkra kitabek. İşte oku kitabını. Sana kitabın yeter diyor. Kefa bi el yevme aleyke hasiba. Bugün hesap görücü olarak kendi kitabın sana yeter diyor Cenab-ı Hak. Evet, nefsine yeter, sana yeter. Yani sen dünya hayatında ne işlemişsen hepsi var. Sanih ameller işlemişsen onlar var. Allah'ın cennetleri, nimetleri, lütuf ve ihsanı sana ulaşacak. Ama günah ve yanlışlar yaptıysan kitabın onu da kaydetmiş. Aç, oku, bak. Evet sevinç içerisinde olabilmek için mümin kardeşlerim dünya hayatında Allah'ın rızasına uygun salih ameller işlemek lazım. Büyüklerin niye çok ağladıklarını düşündüğümüz zaman o güzel insanların gözyaşı dökmelerine, insanlar ziyaretlerine gittikçe ya da sohbetlerinde bulundukça ya da derslerinde oldukça şahit olurlar da siz de mi ağlarsınız efendim. Siz ağlarsanız benim halim, bizim halimiz ne olacak derlermiş. Kardeşlerim gerçekten Allah'ım kul hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun ayeti kerimesi bize bu manayı ne güzel açıklıyor aslında. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bilen insan o gelecek tehlikeleri, sıkıntıları, acıları ve ızdırapları göz önünde tutar, unutmaz da gecesinde, gündüzünde ona uygun nasıl salih amel işlerim acaba diye gözyaşı döker ya. El cahilü cesurun demişler kardeşlerim. Cahil insan cesur olur. Bilmeyen insan, gaflet içerisinde olan insan hesabı düşünmez. Eh Allah bir kapı açar biz de kurtuluruz der, yürür gider. Bu Bunlar bize ümitsizlik vermesin. Bunlar bize gayret verecek. Yoksa Allah'tan ümidimizi asla kesmeyiz. Lataknetu taknetu mir rahmetillah diyordu Cenab-ı Hak. Allah'tan ümidinizi kesmeyin ama korkuyu da bırakmayın manalarını. Nasıl yaşamamız gerekiyorsa onu elde etmenin çabası içerisinde olacağız kardeşler. Nasıl yaşamamız gerekiyorsa. Rabbimizin rızasına uygun bir tarz. İşte kainatın efendisi bunun için asabını uyarırlar. Bunun için gözyaşı dökerler zaman zaman. Asabıyla birlikte beraberce ağlaşırlarmış. Hemhal olmak. Eğer gülümsenecek ve gülümsenecekse Resulullahımız da gülümser bazen. Ağlanacaksa beraberce ağlaşırlar. Sevinçle beraber olmak, kederde beraber olmak kardeşlerim. Müminlerle beraber olmak hakikati. Bu, mada, bu manada bu manadaki kainatın efendisi Lev ma ma'alem le dahiktüm galilen ve le bekeytum kesira buyurmuşlar ya. Yani eğer siz benim bildiklerimi bilmiş olsaydınız çok ağlar, az gülerdiniz. Çok ağlar, az gülerdiniz diyordu efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hal böyle olunca Cenab-ı Hakk'ın rızasına yönelik salih amellere doğru yönelmek bizim için tabii ki kazançların en güzeli. Dünya hayatı dünya ömrü bir defa veriliyor insana kardeşlerim. Telafisi var mı? Yok. Geri dönüşü var mı? Yok. İnsan hüzün, gam ve keder içerisine bürünürse neye yarar? Dönüşü olmayan bir yolculuk, telafisi olmayan bir hal ve durum. Hadi dünyaya bir daha gelelim de Rabbimize ibadet ve taatimizi yapalım deme imkanına sahip mi insan? Asla kardeşlerim. Yok ki böyle bir imkan. Yok ki böyle bir durum. Allah akıl ve feraset versin büyüklerin duasıyla inşallah bizlere de. inanmış her bir kardeşimize de inşallah kardeşlerim gayret ve çaba kuşağını kuşanalım inşallah. Olur mu? Allah lütfetsin. Evet. Muhafız melekler ne varsa hepsini yazıyorlardı ve inna aleyküm lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun üzerinizde diyor Cenab-ı Hak muhafız melekler var o kerim o tatlı o eşsiz yazıcılar var değerli yazıcılar var onlar var ya siz ne yaparsanız hepsini yazarlar kaçırmadan yazarlar bu hakikati göz önüne getirince kardeşlerim insanın böyle kendisini her şeyden azade görmemesi gerekiyor. Kendi halinde bile olsa kendisini gören bir yüce zatı düşünüverince insanın içi titrer değil mi? Niye inanmış insan, iman etmiş kimse yalnızlıkta bile günah işleyemiyor, bir haram yapamıyor. Çünkü Rabbim beni görüyor diye düşünüyor. Rabbim beni görüyor, beni gözetliyor, yazdırıyor. Yarın huzuruna varacağız, her şey de açığa çıkacak diyor kardeşlerim. Evet. Hakikat çok önemli. Çok açık ve net. Hani Cenab-ı Hakk'ın efe hasiptüm ennema halaknakum abesen ve enneküm ileyna la turca o kerimesi bize zaten bu manaları ne güzel özetliyordu ya. Ne güzel özetliyor ya kardeşlerim. Biz sizi boş yere mi yarattık sanıyorsunuz? Yani sizi bir gün huzurumuza alıp da hesaba çekmeyeceğimizi mi sanıyorsunuz? Bakın Kardeşlerim insanımıza bir bakın o kadar rahatız ki namaz, niyaz, ibadet yok bayramdan bayrama, cumadan cumaya Allah'ın emir ve yasaklarına riayet yok. O kadar da rahat. Niye? Cahil cesur. Öyle gidiyor işte. Gaflet içerisinde nefsi ve şeytanı kendisini kandırmak suretiyle devam edip gidiyor hayatına. Ama bir gün ola ki o gün ecel gele haydi gideceğiz diye sonra insanın haline bir bakar. Öyle değil mi kardeşler? Ne oldu? Hani ayaklar birbirine dolaşır diyor Cenab-ı Hak ya. Artık ne yapacağını bilemez. Çaresiz, zaman ister, vakit ister. Biraz daha ibadet ve taat, hatta tevbe edeyim. Yapmadıklarımı yapayım. Ama çare var mı? Allah bizlere şuur ve idrak versin inşallah. Evet Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, amel defterlerimizin sağ ve solumuzdan verileceğini haber veriyor insanoğlu olarak bizlere kardeşlerim. Asabı yemin ve asabı şimal Rabbimiz asabı yemin hakkında haber veriyor mümin kardeşlerim. Asabı şimalin de durumunu yine bize bildiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Fe emma utiye kitabehu bi yemini. Kitabını sağından alanlara gelince o insanların durumu ne olacak? Bakın فَسَوْفَ yuhase حِسَابَ hisabe yesira. O insanların hesapları çok kolay geçecek. Ve yen galibi ila ehlihi mesrura ve aile efradının içerisine dönerken sevinç içerisinde dönecek. Mesrur rahat, huzurlu. İşte kitabımı sağımdan aldım. Ne kadar güzel. İsterseniz alın bir okuyun da diyecek Memin kardeşlerim. Sevinç içerisinde aile efradından Cennet ve nimetlerine gark olacak güzel insanların arasına dönüverecek. Onlarla birlikte zaten Cenab-ı Hak. Yani ailemizden, eşimiz, dostumuz değil mi kardeşlerim? Çoluk çocuğumuz, annemiz, babamız, dedemiz, ninemiz. Bakın bir arada inanmış insanlar yine bir arada ibadet ve taatini yapmış. Amel defterini sağından almış. Sevinç içerisindeler. Kucaklaşıp cennete beraber girecekler inşallah. Orada da beraber olacağız değil mi kardeşlerim? Tanıdık dost, ahbab, cemaat inşallah beraber olacağız. Rabbimiz lütfetsin inşallah bu güzelliği Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan niyaz ediyoruz. Birlik ve beraberlik ve muhabbet içerisinde inşallah hem kucaklaşacağız hem de o cennet ve nimetlerini göreceğiz. Rabbimizin cemalini de seyredeceğiz inşallah. Tamam inanıyoruz. İstiyoruz da Cenab-ı Hak'tan, Yüce Rabbimizden. Hocam diyeceksiniz az önce neler anlattınız korku ama o korkular bizi buna hazırlayacak işte. Ashab-ı kiramın hali buymuş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin asabına verdiği verme çabası içerisinde olduğu hakikatler buymuş zaten. Beynel havf ve raca korkuyu bırakmayacağız bastonumuz değil mi kardeşler? Evet ümidimiz de bırakmayacağız ikinci bastonumuz. Bir ona yapışacağız, bir ötekine yapışacağız ve bu yolda ilerleyeceğiz. Az önce korku duyduk, şimdi sevinç halindeyiz. Beraberce o sevinci adeta dinlendiriyoruz değil mi Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve ihsanıyla? Beraber olacağız ümidi içerisinde Rabbimize iltica ediyoruz kardeşlerim. İslam'ı yaşamak, Allah'ın dinini yaşamak kadar güzel olan hiçbir şey yok. Rabbimizin rızasını elde etme çabası içerisinde olmak kadar güzel hiçbir şey yok. Allah bize bu gayreti, bu çabayı nasip ve müyesser kılsın teala. Rabbimiz diğerlerine de haber veriyor. Cenab-ı Hak muhafaza etsin. Ve emmâ men kitabehu kitâbehu verâ Şu kimseye gelince ki o da amel defterini sırtından alacak diyor Cenab-ı Hak. Arkasından verilecek kendisine vesefed eduğu sübura hemen bir anda yok olma isteyecek onu görüverdiği zaman keşke olmasaydım keşke yaratılmasaydım keşke şimdi bana da ölüm gelse yok olup gitsem adım sanım unutulmuş olsa Allah Allah inanmamış insan kafir kimse İman ne güzel zenginlik kardeşlerim onun için kadro kıymetini bilelim kurutmayalım onu bir fidan misali ona bakalım. Onun suyuna, onun bellenmesine etrafının, onun gübresine, onun ilacına bakalım kardeşlerim. Salih ameller, tevbe ve istiğfarı asla terk etmeyelim. İhmal etmeyelim. Olmaz mı? Ve yasla se'ira. Ve o insan, amel defterini solundan almış olan insan ne yapacak? Artık cehennem ateşine girecek. Oraya yaslanacak, o acıklı, acı, alevli ateşi görmüş olacak, içinde bulunmuş olacak. Rabbimiz muhafaza eylesin, bizlere şuur ve idrak versin, gayret ve çaba versin mümin kardeşlerim. Ve insanoğlunun halini yine Cenab-ı Hakk'ın ayeti kerimesinde görüyoruz mümin kardeşlerim. Ve al kitab, kitap o gün konacak, ortaya kondu. Feter al mücrimine müşfiqine ve açılmış kitabı o insanlar görü verdikleri zaman korkacaklar. Onların korktuklarını görürsün sen diyor Cenab-ı Hak. Korku içerisine girecekler. Niye? Niye? Çünkü amellerini gördüler de ondan ve diyecekler ki ve yaqulu ne? Ya veyletena vay halimize. Yazıklar olsun bize. Vay halimize. Maalehdel Kitabı, la yuadiru, sâyiraten, ve la kâbiraten, illa Şu kitaba ne oluyor ki, küçük, büyük, saymadık hiçbir şey bırakmamış, her şeyi saymış dökmüş. En ince ayrıntıya varıncaya kadar her şeyi saymış ve dökmüş diyor. Evet, o kitabının solundan almış olan insanın haline bir bakın kardeşler Rabbimiz hepimizi muhafaza etsin. Evet onun için iman hakikati kadar eşsiz ve güzel bir hakikat asla ve kat'a olamaz değil mi? Ve vecedü ma amilu hazira. Evet kardeşlerim. Böylece yapmış olduğu her şeyi onlar gözlerinin önünde bulurlar diyor Cenab-ı Hak. Her şeyi gözlerinin önünde bulurlar. Hazır bir vaziyette görürler. Vela yazlimu rabbike hada. Rabbin, senin Rabbin hiç kimseye asla zulmedici değildir. Yani onlar bir azap hak ediyorlar ya, aslında bu azabı kendileri hak ettiler. Dünya hayatında kazandılar. Kim zerre miktarınca iyilik yaptıysa onun karşılığını görecek. Kim de zerre miktarınca kötülük yaptıysa onun cezasını görecek. Karşılık böyle ortaya çıkacak. Evet, insanın amel defteri. Gün olur, açılır defterin, parıldarsa o gün gözlerin. Ne mutlu ki cennettir yerin, göklere uzanır sevincin. Açılıp da o gün defterin, kararırsa o gün gözlerin. Bilesin cehennemdir yerin, gökleri karartır kederin. Ya, gökleri insanın kederi o gün karartıyor kardeşler. Evet onun için mümin kimse inanmış insan Rabbinin korkusunu özünde hisseden insan ebedi cennet yurduna hazırlık yapan insandır mümin kardeşlerim. İnsanoğlu hani Mevlana Hazretleri öyle diyor. Yaşlanmaktan kork eğer gençliğinin kıymetini bilmediysen. Gençliğini heder ettiysen yaşlanmaktan kork diyor. Korkarsın değil mi diyor. Unutulmaktan kork. Arkanda güzel bir eser bırakmamış sen. Bakın, iyi insanların güzel hallerine işaretmemin kardeşler. Ölmekten kork, ölmeden önce ölmeyi öğrenmemişsen, hayata geçirmemiş Onun için insan gençler, genç kardeşlerim, yaşlılığa doğru giderken gençliğin kıymetini iyi bilmeli belli bir yaşa bizler gibi geliverince eski günlerinize bakarsınız siz de hayıplanır durursunuz ama genç ve din çiken Allah'ın kulluğunda gayret ve çaba içerisinde olursanız Rabbimizin rızasını elde etme çabasında bulunursanız hakkın emrince koşuşturursanız gençliğini Allah yolunda geçiren insanlardan olursanız yaşlılığınız da ne güzel olacaktır. Onun için genç insan şu anda şanslı bu şansını çok güzel bir şekilde değerlendirecek ama bizim gibi belli yaşa gelmiş insanlar da yine o geçmiş günlerine tevbe ve istiğfar içerisinde bugünlerin kadro kıymetini bilerek en iyi şekilde değerlendirmenin çabası ve gayreti içerisinde olacak ki ebedi cennet yurduna inşallah başta Rabbimizin meleklerinin haber verdiği gibi selam olsun haydi girin ebediyen kalmak üzere buraya diyecekleri o güzel eşsiz sonuca ulaşmış olsun. Ulaşmış olalım muhterem kardeşlerim. Evet. O halde insan ahiret yurdunu unutmamalı. O halde insan hesap gününü gözünün önünden uzak etmemeli kardeşlerim. Ve hesap defterlerinin verileceği günü unutmamalı. Ve yine bugün en acil şekilde hesap defterlerini gözden geçirmeli. Defterlerimiz elimizde amel defterlerimiz şu anda. Bu amel defterlerinin içerisinde acaba ne var ne yok? Bunları göz önüne almalı kardeşlerim de yanlışları silip hani etta ibi minedden bir kemel lazem bele fehvasınca günahına samimiyetle tevbe eden kimse o günahı işlememiş gibi olur diyordu efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin kardeşlerim, ne yapmalı? Ne yapmalı? Oradaki yanlışları tevbe silgisiyle silmeli ve Allah'a ibadetle oraları doldurmalı ki ahiret yurdu güzel olsun inşallah. Rabbimiz hepimize bu güzelliği nasip ve müyesser kılsın. Rızasına uygun salih ameller işlemeyi hepimize nasip eylesin. Ebedi cennet yurdunu lütfeylesin ve son nefesimize gelince o cennet makamlarını göre göre Hani bir beraberce niyazımız var değil mi kardeşler? Zahmet olmaz inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin refakatinde Cenab-ı Hakk'a kavuşmayı buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü kelime-i tayyibe münciyesini diye diye kendisine vasıl olmayı Rabbu Zül Celalimiz hepimize nasip ve müyesser kılsın. Öyle bir hal olsun ki Rabbimizle niyaz ediyoruz. Ya Rabbi seni özledim, sana kavuşmak istiyorum, seni arzuluyorum, cemalini görmek istiyorum Allah'ım diye İnşallah bu istek ve arzu içerisinde güzel Habibinden gelen güzellikler, esintiler inşallah o eşsizlikler içerisinde kendisine Rabbimiz kavuştursun, güzel ve kolay ilesin o güne kadar da en güzel şekilde bu hayatın inşallah sonuçlanması için gayret etmeyi hepimize lütfetsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel muselin ve elhamdülillahi rabbil alemin el fatiha